Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa!
Zam, zulüm, işkence, işte AKP!
Zam, zulüm, işkence, işte AKP! Zam, zulüm, işkence, işte AKP!
Direne, direne kazanacağız!
Direne, direne kazanacağız!
Edilmiyor. Hiçbir şey işçiye altın tepside sunulmuyor. Bizler direnerek, mücadele ederek, sokaklarda olarak kazanıyoruz.
Emeğimizi ve memleketimize sahip çıkmak için omuz omuza alanlarda ve meydanlardayız. Artık yeter, artık yeter. Emeğimizi, ekmeğimizi her gün daha küçültmeye çalışanlara karşı, bize kara kışı yaşatmaya çalışanlara karşı artık yeter, geçinmek istiyoruz diyoruz. Biz geçinemiyoruz, biz her gün daha fazla borçlanarak yaşamak zorunda kalıyoruz. Ve Türkiye üzerimizdeki ağır vergi yükü nedeniyle hem ücretlerimizden alınan hem de iğneden ipliğe her şeyde ödediğimiz vergiden dolayı Türkiye sevgili kardeşlerim patronlarından daha yüksek oranda işçilerin vergi ödediği bir ülke haline geldi. Bu ağır vergi yükü bizim belimizi büküyor. Yaşadığımız bu sürecin tek bir sorumlusu var. Bugün Türkiye işçi sınıfı, bugün Türkiye emekçileri, emekçi halkı açlıkla, yoksullukla boğuşuyorsa biliyoruz ki bunun tek bir sorumlusu var. O da ülkeyi yöneten siyasi iktidardır, AKP'dir. Türk lirası değer kaybedince ücretler azalacak, rekabet gücümüz artacak, yabancı sermaye Türkiye'ye akacak diyorlar. Ve yabancı sermaye temsilcilerine yaptıkları her konuşmada gelin Türkiye'de yatırım yapın, en ucuz işçilik Türkiye'de, en az hastalanan, en az yıllık izin kullanan, iş cinayetlerine bedenini, hayatını verse de ölümüne çalışmak zorunda olan işçiler Türkiye'de diyorlar. Yok öyle yağma, yok öyle yağma diyoruz buradan. Bu ülke, bu halk satılık değil diyoruz. Bu ülkenin işçi sınıfı satılık değildir. Uluslararası pazarlarda kelepire satılığa çıkarılacak şahsa ait bir mal değildir bu ülkenin işçisi, emekçisi, halkı ve bütün varlıkları. Yabancı sermaye için, petrol prensleri ve kralları için kelepir emek, kelepir memleket diye tezgah açanlara geçit vermeyeceğiz. Emeğimize, ekmeğimize, ülkemize, memleketimize hep birlikte sahip çıkacağız ve bu tezgahı hep birlikte bozacağız.
Disk, inadına sendika, inadına disk.